Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli Tarihçe Hayat kitabımızın yüz kırk birinci sayfası. Medresetüzzehra Projesi. Daha önce bahsedildiği üzere İngilizlerin Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırma planını bir gazete haberinden öğrenen Bediüzzaman'ın ruhunda fevkalade bir tesir meydana gelmiş ve Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim diyerek hayatını bu davasına adamıştı. Bu plana karşı Üstad Bediüzzaman'ın düşündüğü çarelerden biri asrın ihtiyaçlarına uygun, Müslümanları fikren, ilmen batı karşısında üstün konuma getirecek kuvvetli bir eğitimi gerçekleştirmekti. Bu düşünceden hareketle Doğu Anadolu'da kendisinin Medresetüzzehra ismini verdiği ve Osmanlı'nın son devrinde üç eğitim kurumu olan medrese, mektep ve tekkeyi birleştirerek bir üniversite kurmak istiyordu. Medresetüzzehra Üniversitesi'nde üç, üç şeyi gerçekleştirmek arzusundaydı. Birinci olarak dini ilimlerle fen ilimlerini birleştirme, ikinci olarak tekke ve medreseyi birleştirme, üçüncü olarak İslam birliği. Bunların içlerini dolduracak olursak, bir, dini ilimlerle fen ilimlerini birleştirme. Tanzimattan sonra kurulan Avrupa'yı tarz mekteplerde okuyan gençler, maddeci bir altyapıya oturtulmuş fenlerin tesiriyle itikadi yönden şüphelere düşüyorlar, hatta bazıları küfre giriyorlardı. Medreselerde ise fenlerin kat'i ispat ettikleri şeyler bile taassup yüzünden bazen şüpheyle karşılanabiliyor, reddediliyor veya bazen bu fenlerle meşgul olanlar tekfir edilebiliyordu. Üstad Bediüzzaman'ın bu iki kurum arasındaki ihtilafı kaldırmak için dini ilimlerle fen ilimlerinin kaynaşmasını zaruri gördü. Bu kaynaşma sayesinde medrese ve mektep arasındaki düşmanlığı kaldırmak, iki tarafın da eksiklerini gidermek, zenginliklerini ise paylaştırmak istiyordu. Bu konuda şöyle diyordu. Vicdanın ziyası ulûmu diniyedir. Aklın nuru fünunu medeniyedir. İkisinin imtizacıyla, kaynaşmasıyla hakikat tecelli eder. O iki cenah ile talebenin himmeti pervaz eder, uçar. İftirak ettikleri vakit birincisinde taassup, ikincisinde hile, şüphe tevellüt eder, doğar. Üstadımızın bu Medresetüzzehra Üniversitesi'nde gerçekleştirmek istediği üç şeyden ikincisi Mekke ve medreseyi birleştirme. İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren Müslüman toplumlarda medrese ve tekke iki eğitim kurumu olarak faaliyet göstermişlerdir. Bu iki kurum yüzyıllar boyunca uyum içinde hareket etmişlerse de zaman zaman ihtilaf ettikleri, birbirlerine muhalefet ettikleri de olmuştur. Osmanlı'nın son devrinde ise bu ihtilaflar daha da artmış ve bu durum Müslümanlar arasında birlik ve beraberliği zedeleyici bir hal almıştı.
Üstad Medresetü Zehra Üniversitesi'nde fen ilimleri ile dini ilimleri birleştirmenin yanında medrese ile tekkeyi de birleştirmek istiyordu. Bu konuda Üstad şöyle der. İslamiyet hariçte temessül etse, görünür hale gelse, bir menzili mektep, bir hücresi medrese, bir köşesi zaviye, salonu dahi mecmaül külli, umumi toplanma yeri, biri diğerinin noksanını tekmil için bir meclis-i şura olarak bir kasr-ı müşeyyed-i nurani, nurlu yüksek bir saray timsalinde arz-ı didar edecektir. Kendini gösterecektir. Ayna kendince güneşi temsil ettiği gibi şu Medresetü Zehra dahi o kasr-ı ilahiyeyi haricen temsil edecektir. Üstadımızın Medresetü Zehra Üniversitesi'nde gerçekleştirmek istediği üçüncü olay İslam Birliği'dir. Bunun içini dolduracak olursak, Üstadın bir maksadı da bütün İslam ülkelerinden bu medreseye talebeleri alarak Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği geliştirmekti. Bu konuda şöyle der: Camiül Ezher Afrika'daki bir medrese-i umumiye olduğu gibi Asya Afrika'dan ne kadar büyük ise daha büyük bir Darülfünun, bir İslam üniversitesi Asya'da lazımdır. Ta ki İslam kavimlerini mesela Arabistan, Hindistan, İran, Kafkas, Türkistan milletleri menfi ırkçılık ifsat etmesin. Hakiki müsbet ve kutsi ve umumi milliyet haki, hakikiye olan İslamiyet milliyeti ile Kur'an innemel mu'minûne ihve, müminler ancak kardeştirler kanunu esasisi tam inkişafa mazhar olsun. Hazreti Üstad Mısır'daki El-Ezher Üniversitesi'nin kardeşi hükmünde olacak olan bu üniversitenin merkezini Van'da düşünüyor, Bitlis, Siirt ve Diyarbakır gibi illerde şubelerinin olmasını arzu ediyordu. Bir gaye hayalim dediği bu mesele onun için o kadar ehemmiyetliydi ki Risale-i Nur'un hakikatine çalıştığım gibi ona da çalışmışım demiştir. Medresetü Zehra'nın temeli atılıyor. Bediüzzaman Rumeli seyahatinden döndükten sonra İstanbul'da yaklaşık bir sene daha kalır. Bu dönemde o zamana kadar telif ettiği eserlerin tabı ve neşriyle meşgul olur. Bu sırada Balkan Savaşları başlamış ve Kosova istila edilmiştir. Böylece Kosova'da temelleri atılan Darülfünun'un inşaatı da durmuştur. Bediüzzaman Hazretleri Kosova Üniversitesi'ne tahsis edilen tahsisatı Van'da tesis edeceği Medresetü Zehra için talep eder, talep eder. Bu talebi de padişah tarafından kabul edilir. Bediüzzaman Hazretleri bu yardım sözünü aldıktan sonra bin dokuz yüz on iki yılının kışına doğru Van'a döndü. Çok büyük bir heyecan ve gayretle çalışmalara başladı. İlk olarak Van'ın Edremit mevkiinde geniş ve güzel bir arazi tespit etti. Daha sonra da bin dokuz yüz on üç yılının yazında Van'ın ileri gelenleriyle kalabalık bir halk, halk kitlesinin iştirak ettiği bir merasimle Gaye-i Hayalim dediği Medresetü Zehra Üniversitesi'nin temelini attı.
Edremit'teki temel atma merasimine iştirak eden Vanlı Hakkı Edremit, o gün Van Valisi Tahsin Paşa'nın hazırlattığı büyük bir ziyafet verildiğini ve Şark'ın ve Garb'ın âli şahsiyeti Haza Bediüzzaman Molla Said Hazretleri övgüleriyle takdim edilen üstadın temele ilk harcı bizzat kendisinin koyduğunu bildiriyor. Edremit, Van Gölü'ne bir yarımada gibi girmiş. Van'ın en ünlü meyve bahçelerine sahip güzel bir mekandır. Zaten Bediüzzaman Hazretleri ekseriyetle şehirden uzak, ilahi sanatlarla iç içe olan güzel tefekkürler yapılacak yerleri tercih eder. Talebelerine de böyle mekanlarda da ders verirdi. Devrin Van Valisi Tahsin Bey, Bediüzzaman Hazretlerinin Medresetüzzehra projesine en çok destek verenlerden birisidir. Hatta bu hususta Sultan Reşad'a mektup yazarak binanın inşasının ehemmiyetini anlatmış, bu azim hayrın gecikmeden bitirebilmesi için masrafının bizzat padişah tarafından üstlenilmesini dahi rica ve talep etmişti. Üstadımızın bu gayretlerinden dolayı Rabbim ebeden daiman razı olsun. Üstadımıza yardımcı olan Sultan Reşat başta olmak üzere Van Valisi Tahsin Bey ve her kim varsa onların da kabirleri pürnur olsun. Rabbim ebeden daiman kendilerinden razı olsun. Ruhları için Lillahi Teala'l Fatiha. Salavat.